Ee, yüzüm gözükmesin diye kamera yerini bantladım. Umarım gelirsiniz. Bu arada oyun sesini kısacağım. Ee, oyunda muhtemelen şey yaparız, yani buluşuruz falan. Öyle yapmayı düşünüyorum. Ee, şuraya koyacağım şimdilik. Ay çok zor böyle oynamak. Ay Daisy geldi. Hemen. Merhaba. Falan dedim. Can. Canlı. Bir dakika. Arkadaşlar böyle oynamak çok zor. Canlı yayın yapıyorum dedim hemen ona. Hı. Evet şimdi hemen başladık. Ee, arkadaşlar şimdi davet edeceğim. Geldiniz mi bakalım? Gelmemişsiniz hala hiç kimse. Aa, ama hiç kimse gelmiyor. Benim bu canlı yayın yapmamın bir anlamı olmadı bence. Neyse. Gelen varsa arkadaşlar yazsın falan. Yani öyle. Daha bir dakika oldu ama kim gelsin ki? Daisy de paten takmış. Ee, Lia'ya mı çıkartsam? Ee, Lia'ya çıkartalım. Maya'yı mı çıkartsak yoksa? Yoksa pembe bela mı? Şey çıkartacağım arkadaşlar, Lia'yı çıkartacağım ama Lia'yı konuşturmayacağım bu sefer. Çünkü kendim konuşturuyorum. Aa, bir kişi gelmiş. Ee, o gelen bir kişi kimse e, şu an yazabilir mi chat'e? Chat'e yazan, chat'e yazabilir misiniz? Yani. Ay tövbe. Heh, arkadaşlar tamam. Ha, Eymaş şey gelmiş. Ee, şimdi arkadaşlar az önce bir küçük bir <laughs> hata yaptım. Ee, ilk defa canlı yayın yapıyorum bu arada. Aslında ilk defa değil, diğer canlılarımı sildim. Sesim geliyor mu? Arkadaşlar sesim geliyordur umarım. Arkadaşlar Lia tatlı mı bu arada sizce? Onu diyecektim. Merhaba, canlı yayın yapıyorum falan dedim.
Evet, canlı yayın yapıyorum şu an. Canlıyı izlemeye gelin ha. Yeter. Peki videolarımda hep şeyin gel e, bildirim gelmesi peki. E, arkadaşlar ses geliyor mu? Ses geliyorsa ses geliyor yazın. Selam. Selam. Gelen herkese selam. Ee, evet. Yeni abonemmiş. Teşekkürler abone olduğunuz için. Arkadaşlar özel dünya oluşturacağım birazdan. Ee, orada sizi davet edeceğim. Özel dünya oluşturayım yoksa direkt oluşturmayayım mı sizce? Onu sorayım. Maf. Özel dünya oluşturuyorum arkadaşlar ben. Arkadaşlar ilk defa canlıma bu kadar fazla kişi geliyor. Selam bacım. Kuşum bu arada çok tatlı gözüküyor. Profiline baktım, çok tatlı. Hem. Evet, şimdi sizleri davet ediyorum. Alt kod yazın, yazacağım. Şimdi e, Jisoo ve şey gelmiş, Daisy. De, Jisoo ve Daisy şey yaptık. E, rica ederim. E, arkadaşlar e, adınız kodunuzu yazın. Adınızı kodunuzu yazın arkadaşlar. Adınız kodunuz ne? Şimdi davet edeceğim sizi. Aa. yedi kişi. Oo, bayağı fazla. Ee, binek paylaşımcı ayıcık versem e, ne verirsiniz? E, lütfen arkadaşlar şey yapmayın. E, çünkü ben canlı yayınlarında pet dilenmesini çok doğru bulmuyorum. Evet. Binek paylaşımcı ayıcık versem ne verirsiniz? Selam selam. E, alt kod yazın hadi. Yazmıyor musunuz yoksa şey mi? E, selam Melis. Geldiniz değil mi? Arkadaşlar şu anlık kimse gelmedi sanırım. Yok, iki kişi falan gelmiş. Evet, iki kişi gelmiş. Daisy nerede yalnız? Sen? Ben? Evet diyelim. Evet. Ay böyle oynamak çok zor. Bant yapıştırdım ekrana ya. Acaba niye bant yapıştırdım? Kameram gözükmesin diye. Canlıdan sonra çıkartacağım bu arada.
Arkadaşlar altı bin elmasın üç binini harcadım birkaç günde. Çok fazla değil mi? Arkadaşlar alt kodu yazın hadi. Efendim It's Softy. Söyleyebilirsiniz. Direkt söyleyin yani. Evet. Ay takas attım. Adım e, DEFNOSTV sekiz yüz otuz beş, burada görüyorsunuz. Bir dakika ne diyor bakalım. Ha ben onu yanlışlıkla takas attım. Arkadaşlar adım DEFNOSTV sekiz yüz otuz beş. Ama şu an özel dünyadayım. Konuş koydum. Aa, vardı ama bir bakayım. Aslında alsam olabilir ya, olur. Takas canlısı gibi bir şey oldu. Arkadaşlar bu arada takas hesabı açtım ama şu anlık e, kimseye söylemiyorum yani. E, çünkü sahte falan dersiniz diye. Yoksa ben takas hesabı açtım. Şu an beşinci seviye değil. E, adınız kodunuzu yazın arkadaşlar. Üf, ekran. E, Lia'yı bu arada büyütmeyeceğim. Aa, bug yapmış. Evet. Evet. Yazar mısınız arkadaşlar? Uy. Dans edelim diyor. Tamam dans edelim. Allah'ım. Pamukcuk sorun ne? Sorun ne? Teyze. Kız. Arkadaşlar adınız kodunuzu yazın, davet edeceğim. Takas yapacağız sonra da. Belki arkadaşlar arada bir canlı yayın yapabilirim ama belki. Anladınız mı? Evet. Şimdi sekiz dakika olmuş. Yazmıyor. Arkadaşlar boş boş izlemeyin bu arada. Aa, çıktı oyundan. Arkadaşlar e, sa- sadece şey yapmayın. E, adınız kodunuzu yazın yani. Bakın zaten dünya bayağı boş. Sadece Daisy var. Bir de ben. E, It's Suzy, Lo Loki falan. İşte herkes yazsın. Davet edeceğim. Lulu. Luluca oyunda bir, iki, üç.
Luluca oyunda bir, iki, üç. Tamam. Davet ettim. Ee, gelirsiniz artık. Beyzoş. Aa, Luluka Pandan çok tatlı. Profilinize bakıyorum bu arada. Niye ben herkesin profiline bakıyorum? Aa, bir kişi. Ee, ba- Tövbe estağfurullah. Niye bir kişi olduk biz? Artalım lütfen. Aa. Özgün'ün canlısı gibi değil arkadaşlar benim canlım. Arkadaşlar adın ne? It's Softy. Softy. Falan adın ne? Çok kişi atmış arkadaş değil. Ona göre şey yapacağım. Kinder tamam. Kinder. Kinder altmış yedi beş yüz elli bir. Ay beş yüz bir. Kinder beş ay. Neydi? Dur kız ya belli olmuyor arkadaşlar, yazar mısınız? Belli olmuyor da. Ha doğru, yazmana gerek yok. Doğru, benim burada. Ay tövbe, oyun donuyor. Aa, Velix'i canlı yaptı. Ee, altmış yedi beş yüz bir. Kinder altmış yedi dur. Ee, beş yüz bir. Tamam. Attım. Luluka oyunda bir iki üç Lu Lulu ay Ca oyunda bir iki üç. Tamam. Kaç kişiyiz? Gene üç. Tamam. Davet ettim arkadaşlar. Ee, e, özel dünya davetiyelerinden falan bakarsınız ya da ben direkt sizin arkadaşlarınızı mı kabul etsem? Bir dakika, adınız neydi bakayım? Ee, Luluka oyunda e, bir iki üç ve Kinder'in arkadaşlarını kabul edeceğim. yüz yirmi dörtmüş zaten. Tam Kinder'i kabul edelim o zaman. Tikti veya e, iki bin on dokuz domuz şeyini. E, pet dilenme yeri değil arkadaşlar burası. Dilenme değil de yani şey demeyeyim. E, neydi? Bir dakika bir. Ha, Luluka gelmiş. Luluka oyunda arkadaşlar. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Arkadaşlar yazabilirsiniz. Arkadaşlar geldim geldim. Üzülmeyin.
Allah'ım hep bug oluyor. Arkadaşlar hangi petimi çıkartayım? Ay. Bir dakika, bu sefer dersiz pet çıkartmayı düşünüyorum. Uzun zamandır çıkartmadım bir şey. Aa, şu silahşörleri çıkartmadım ben. Şu silahşör kedi hiç çıkartmadım. Merak ettim ben bunu. Tamam tamam. Ee, arkadaşlar yazın. Sadece dört kişi var. Luka oyunda arkadaşlık isteği yapmış. Kabul, tamam. Takas edelim. Bakalım ne veriyor bize. Selam Cookie. Ting. Bakalım, kalp attım. Aa, bir kayıcı. Ne istiyor, bir şey yazıyordu. Hangi sadık dostu istiyorsun? Dedim. Hmm. Ee, soy tilkisine tamam. Sol tilkisine arkadaşlar şey verebilirim. Dur bakayım. Soy tilkisine bilemem ama yani erkek tavus kuşu olabilir falan. Defne gelmemiş, iki kere falan gönder diyor. Tamam, göndeririz Kinder. Ee, şey dur. Küçük hayaleti hediye etmişler, olmaz. Neşeli ayıcık olabilir. Bak böyle. Sonra huysuz ayıcık olabilir. Ee, sonra güneş ayıcı olabilir. Bu arada canlı izliyorsan iki üç tane seçebilirsin. Sonra paylaşımcı ayıcık olabilir. Ee, sonra doğa ayıcı olabilir. Seç bir tane. Hı. Ne? Tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam, bitti. Bebek. Birlik ayıcı. Ee, üzgünüm, Lia'yı hiç kimseye vermiyorum. Bebek birlik ayıcımı hiç kimseye vermiyorum arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar adı neydi bakalım. A- abla isteğimi kabul eder misin? Sanırım adın Zeynep. Bir dakika, adı neydi? Ee, şimdi bir dakika. Adı neydi? Kinder. Tamam. Kinder'i davet ettim. Kinder gelirsin. Ee, sonra arkadaşlık arkadaşlık yerine şey yapacağım arkadaşlar.
Adı neydi? Gözükmüyor ya. Hı. İsmim Zeynep Y T kod falan. Ee, Zeynep Y T arkadaşlık isteğini kabul edeceğim. Ee, ama Zeynep Y T arkadaşlık isteğini gelmemiş. Ee, tövbe estağfurullah, herkes pek dileniyor. Arkadaşlar bakın, burada hiç kimse de e, hiç kimse size e, pet dilenme yeri olduğunu söylemedi, tamam mı? Benim takas hesabım başka yer, tamam mı? Okey mi? Ee, Daisy arkadaşlık isteği yapmamışsın. Ee, arkadaşlar sizin şeyinizi şey yapacağım. Bir dakika. Defne bir dakika, yanlışlıkla dedim. Heyecandan özür dilerim. Tamam, bir daha davet edelim. Kinder sonra Daisy e, yirmi altı e, alta iki yüz altmış üç yüz e, iki yüz altmış üç iki yüz altmış üç yüz tamam. Ee, sonra neydi başka? Arkadaşlar bakıyorum bir dakika. E, gözükmüyor arkadaşlar şu an. E, merhaba Daisy. Blink. Bir dakika, Zeynep şey vardı. Arkadaşlar Zeynep'in e, adını falan yazarsanız mod modlar e, modu e, şey falan yapmışım. Mod yaptıklarım var. E, eğer şu an bir mod varsa e, şey yapacağım bir dakika. Chat yapacaktım. Aa, tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar, küçük bir yanlış anlaşılmanın sonunda gene yaptım. İkinci kez hata yapıyorum. Bu ne be? Ee, şimdi takas atıyoruz ama şu an kabul edemiyorum arkadaşlar. Şey oldu. Tamam Luluka. Arkadaşlar yazın siz. Ee, Hermes. Bakayım nereye. Lütfen. Ee, bende yok. Bir dakika. Bir dakika. Bende. Bende yok. Ee, teşekkürler. Kinder gelmiş. Aa, Kinder'in evi çok güzel. Kinder'in evini gezeceğim. Kinder'in evini çok merak ettim. E, bu arada arkadaşlar şu an bu gördüğünüz fotoğraf e, bayağı önceki bir fotoğraf. Bunu Snow yapmıştı. Yani Eslem yapmıştı bana hediye olarak. Sanırım hediyemini. Öyle bir şeydi. Benim jokerim yok.
Evin çok güzelmiş Kinder bu arada. Kinder'in evi çok güzel. Evin çok güzel diyeceğim şimdi. Evin... E, dur. Güzel ev dedim. Şimdi çıkıyorum. Şimdi başkalarının evini de gezeceğim. Arkadaşlar yazın. Chat gözükmüyor çünkü. Luluka oyunlarının şeyi. Ay tövbe. Ha, şuraya şey koymuş bu arada. Aa, ev güzel bu arada. Bence güzel yani. Ama şu patenlerden dolayı çıkamıyorum. Ama güzel yani. Aa, çok iyi bu arada evi. Bence beğendim. Bence uğraşılmış bir ev yani. Şimdi çıkalım. Arkadaşlar bu arada sizin gelmenize gerek yok. Kendi evimi gezmeyeceğim çünkü kendi evimin nasıl olduğunu biliyorum. Arkadaşlar chat'i koruyabilir misiniz? Yani yazabilir misiniz? Chat, chat kapanacak yoksa. Yoksa canlı mı hala Duruk ya? Yo, canlı Duruk değil. Muhtemelen bir saat falan sürer arkadaşlar bu canlı. Evin güzelmiş. Arkadaşlar hepinizin evi çok güzel. Ee, <laughs> ben çıkıyorum, onlar geliyor gerçekten. Ee, neyse. Arkadaşlar chat koyarım lütfen. Chat. Chat yok. Arka, şu canlıdaki üç kişi lütfen e, chat'i koruyabilir misiniz? Bir şeyler yazın. Ee, şey yaptığınızda zaten mod yapacağım. Mod yapacağım arkadaşlar size. Ee, sabitlerim falan. Ee, selam diyelim hemen, merhaba. Bir dakika, merhaba. Yazabilir misiniz arkadaşlar? Chat'i koruyun lütfen. Aa, canlıyı kapatacağım. Canlıdaki diğer kişiler izlemiyor mu canlıyı? Yoksa benim sesim mi kötü? Yoksa sesim mi gelmiyor? Tamam diye. Tamam. Ee, Jisoo falan takas attı. Chat'i koruyalım. Tamam. Dedim. Hemen. Aa güzel. Bak güzel bu. Beğendim. Ay. Ee, şimdi ben ona ne verebilirim? Pams veremem ama bu olur mu? Olur mu sence?
Lütfen. Tamam dedim. Bir dakika, ne diyor lütfen? Hem başka diyor. Tamam. Aa, yüz elli pet. Oha. Chat'i koruyalım ya. Chat'i korumayalım da herkes yazabilir mi acaba? Chat'i korumayalım arkadaşlar. Ch- chat'e hiç kimse yazmasın. Yazın yazın tamam. Arkadaşlar bakın şimdi. Ee, lütfen yazın yoksa canlıyı kapatabilirim. otuz Pegasus'udur. Bu olmaz ama iki tane kara kedi oldu. Olur mu? Bir dakika, bu olur mu? Olur mu? Tamam mı dedim. Sordum hemen. Ee, bir dakika. Hediye miydi? Bir dakika arkadaşlar, hediye miydi hatırlamam gerek. Aa, arkadaşım arkadaşlar hediye etmişti. O ya kötü hediye etti. Ay telefon. Daisy de canlı yayın açmış. Arkadaşlar ben size abone oluyorum ya. Benim bu şeylik peki. Herkese abone oluyorum ya. Neden? Çünkü takipçilerimi seviyorum. Abone olmazsam üzülüyorum. Bir dakika, iki dakika. Umarım şarj şey gözükmemiştir. Ee, arkadaşlar birazdan e, şey yapacağız ama şimdi dedim. Arkadaşlar chat yazabilir misiniz? Arkadaşlar o dokuz kişi e, arkadaşlar o dokuz kişi lütfen e, chat'i korusun ve yazsın. E, çünkü chat'i korumamız gerek. E, yani öyle. Ne diyor? Bir dakika. Oha. Hangi saat dostu istiyorsun dedim. E, hayvanları gösterebilir misin derse gösteririm. Eee um, belki kabul etmez ama yani şöyle yapalım. Her herhangi bir kart seç diyelim hemen. Bakalım kabul edecek mi? Ama kabul etmez sorun değil. Çünkü yani o bunun kararı, onun peti. Ee, yani o seçebilir. Yani ondan dolayı. Kabul etmem için sorun değil zaten.
Şöyle. Ee, paylaşımcı ayıcık falan. Sonra bu ayıcı. Hı. Tamam. Sordum. Kabul etmezse sorun değil zaten. Yani çünkü onun kararı. Tamam. Ben de yok diyor. Anlamadım. Hmm, bir dakika ama dur. Neşeli Ayıcık'tan çok fazla var. Ama çok çok az. Dur. Ee, çok değil. Yani. Anlatamadım ama çok az değil ama yani ne diyor? Bilik acı sende. Evet işte var, tamam. Sorun değil bu arada. Ay chat'e kimse yazmıyor, sıkıldım. Arkadaşlar, arkadaşlar canlımı e, kapatmamı isteyenler kapat falan yazsın. E, kapatmamamı isteyenler kapatma falan yazsın. Yoksa hiç kimse yazmazsa ben şu an direkt canlıyım. E, öyle yani. Yani öyle. Yazın lütfen. Yoksa kapatacağım yani. Ee, yazmıyorsunuz sanırım ama biraz daha bekleyelim. Ne oldu? kırk iki. Bir dakika, ne diyorsunuz? Hiç kimse bir şey yazmıyor. Hiç kimse yazmıyor. Sanırım canlıyı kapatayım. Arkadaşlar e, dur Lulu e, şey yapsın. Sonra canlıyı kapatacağım. E, ve bitecek canlı. Falan dedim. Bebeğini versem kabul etmez muhtemelen ama şu şey de yapayım. Bir dakika. Arkadaşlar canlımı bitiriyorum. Umarım e, canlıyı beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.